Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün Brawl Stars video çekiyoruz. Arkadaşlar yeni yüklediğim için altı gün önce yükledim ben oyunu. O yüzden böyleyim arkadaşlar. Kötüyüm arkadaşlar. Ee, bugün amacımız bin kupaya ulaşmak arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere arkadaşlar videoyu durdurmak zorundayım.
Sensin.
Arkadaşlar videomuza başladık baştan arkadaşlar. Şimdi yeni sezonumuza girelim, neler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Jessie.
Şu rengi aldım.
Arkadaşlar e, ücretsiz bir şey var dükkanda, bakalım. Arkadaşlar ben arkadaş olmak isteyen varsa ben birazdan kodumu göstereceğim, merak etmeyin. İsteyenler benimle arkadaş olsun.
Ben oldum.
<laughs>
Mesela arkadaşım. Bir de bize. Bu da arkadaş olsun. Bu da arkadaş olsun be. <laughs> Evet sen de bize de arkadaş olacak.
Hadi hadi. Açma. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bize de arkadaş olacak.
Arkadaşlar açıkta bir şey göremedim ben.
Hı.
Boş çıktı la oyun.
Bu iyi mi aşağıya? Ha?
Tamam.
Baba ne çağır?
Tamam babaannem. Hadi be. Vallahi bir daha açmayacağım ya. Arkadaşlar. Açalım lütfen. Açın. Arkadaşlar şimdi şu an çabadan tamir edeceğim. Şuna kadar tamam. Şunu. Oo, kromatik. Tamam, bunu koydum. Arkadaşlar siz duyabiliyorsunuz. Bir dakika yanlış. Şu şuraya. Şu da şuraya. Şu da şuraya. Şu da şuraya. Şu. Arkadaşlar geldim, kusura bakmayın. Ne yaptın sen bunu? Kırdın mı? Teklifler. Ya bayağı ödül var ya. Mirza sus. Sus sus, videodayım, sus.
Ay ne yaptın?
Ver. Kırmış bunu.
Öpeyim seni.
Kırıldı. Kırmış bunu. Çık, ben tamir ederim. Ben ustayım.
Hı hı, çok istersin. Bunun takmadan neye takıyor?
Onu oradan açayım. Açayım mı? Hayır.
Arkadaşlar geleceğim bir dakika.
Açmayayım. Aç. Ben, bak ben size bunu açayım. Burası daha güzel. Bunu açayım ben size.
Geldim arkadaşlar. Bir dakika yetmiş dokuz elmas mı? Çok iyi.
Hı.
Çıkalım arkadaşlar. Penimizin hemen kostümünü alalım. Al. Aldım. Takalım bunu. Şimdi başlayalım.
Lambayı da kapatayım ben size.
Acem çıkar mısınız? Çıkar mısın?
Ah. Ah. Gitmeyelim.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Ah.
Başla. Bombala bombala gastas.
Anne! Yeni lamba koydum ben.
Hayır, bombala gastas.
Gel. Bak. Lamba açıp bak. Açayım gel ben açayım gel. Tut elimi. Gel açayım. Gel sen de gel. Seni buraya geriye tutacağım. Gel açalım. Abi. Açtım oldu.
Hadi be. Geldim geldim geldim. Arkadaşlar e, gidiyoruz şu an. Bombalı gastas. At, tamam. Enes Batur.
Ay.
Arkadaşlar Enes Batur attı golü.
Ne oldu ne oldu niye ağlıyorsun? Niye ağlıyorsun?
Gol attım arkadaşlar ve maç bitti.
Ya sen bunu almadan niye?
Ya bir sus!
Bana bak bak dedem medem demiyorsun.
Arkadaşlar.
Vallahi bak kıracağım.
Arkadaşlar geldim. Bir maç daha yapalım. Bir dakika ya. Baş, elmas kapmaca yapsaydım ya. E savaş topu tamam. Sıkıntı yok. Ya bunlar kolay ya. İlk tane Nita. O Nita takımın en güçlüsü benim.
Ya hani en güzel dedim ne
Dakika bir gol bir. Ruset. Ruset. <laughs> Alın. Selamünaleyküm. Gol yedik. Teşekkürler. Teşekkürler. Bir tane Niti oynamıyor ki oynasın.
Sen Mirza al sen onu, ben kalemi.
Tamam. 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 Sinek ettiğimizden.
Bu kalemi al.
Of.
Ben de boyamam.
Of. Elmas kapmaca elmas. Elmas kapmaca. Aa, aman. Tek. Tek olsun. Tek yapıyoruz. Çek. Tek yapıyoruz. Çek. Arkadaşlar. Ee, bu maçtan sonra videomuzu bitirelim. Bu buradan sonra arkadaşlar başladı. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Şu Poco'yu alalım.
Çantan da yok mu? Ne getireceğim? Ha, çantan ver de.
Tamam. Öldü.
Ben sana defter alayım, tamam mı? Yarın ben sana defter getireyim. Böyle küçücük böyle defter alayım ben.
Hayır.
Deftere yazar. Renkli kalemler de alayım mı sana?
Arkadaşlar birilerinin ölmesini bekleyeceğim. Öyle savaşacağım.
Ba alayım, babaannem de kalsın. Babaannem
Anne, sen size bana bence.
Unuttu unuttu. Seni gördü.
Anne, bence bence yeni
Orayı koy, defteri oraya koy.
Boyu mu gerek?
Söyle mi? Yaptı diye söylüyor. Yaptı diye söylüyor. Aç. Yapmış ha, yapmış. Defter mi? O defter.
Gittik arkadaşlar. Gittik. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz.